Eğlenceli içerikler üreten harika bir kanalla karşılaştım arkadaşlar. YouTuBarbie. Bu kanalı keşfettiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Beni eski günlerime götürdü. Barbie kombin challenge'lar, Barbie kendin yap videoları derken kanalın içinden bir türlü çıkamadım. Madem böyle bir kanal görmüşken, eski anıları tekrar hatırlamışken bir Barbie videosuna ne dersiniz? Evet arkadaşlar, harika. Daha önce hiçbir yerde görmediğiniz, benim kanalımda dahi izlemediğiniz bir Barbie challenge olacak. Kombin demedim farkındaysanız. Çünkü bu tepeden ayağa kadar Barbie'yi baştan yenileme videosu olacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda şimdi birazdan bakın bu kağıtların içinde on tane bebeğin numarası var. Birden başlar, onda biter. Hangi bebek bana çıkar? Hadi hep birlikte karar verelim. Yani ben karar veriyorum buna. Ben çektim arkadaşlar. Biraz düşüncesizce ve sizden almış olduğum enerjinin dışında olmuş oldu ama çok merak ediyorum. Şöyle Barbie bebeklerime bakalım. Aralarında birçok böyle arkadaşlar sanırım koronadan çıkan bebekler burada belli değil mi? Korona zamanında bayağı bir yemişler ve kilo verememişler arkadaşlar. O bebekleri beslenme önerileriyle baş başa bırakacağım. Ama şimdi hangi bebek çıkmış bir bakalım mı? dört. Hanginiz oluyorsunuz? dört acaba hangi? Aa, aa, benim Asyalı kızım. Mayosunu da giymiş gelmiş arkadaşlar. Evet, bu bebekle çalışacağız bugün. Bütün günümüz birlikte geçecek ve onu baştan ayağa kadar yeniden yaratacağız. Ve onu yaratmış olduğumuz kombinin aynısını işte burayı sakın kaçırmayın arkadaşlar. Evet, çok heyecanlıyım. Gül ablanız da yapacak. Evet, bebeğimle beraber aynı kombini yapabilecek miyim? Hep birlikte izleyeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. İlk olarak bebeğime bir isim koyalım arkadaşlar. Ne olsun? Asya mı? Çok iyi fikir. Tamam arkadaşım. Teşekkür ederim. Yorumlara sizinle öneri isimlerinizi yazmış olun arkadaşlar. Evet. Asya için ilk olarak saç modeli seçiyoruz. Birden beşe kadar. Renkli boya. İnşallah çıkmaz. Çünkü bebeğime evet yaparım. Hatta daha önce de yapmışız arkadaşlar ama kendime nasıl yaparım bilmiyorum. Ya o çıkarsa ben mahvolurum arkadaşlar. Saçlarımı zaten daha yeni yaptırdım. Biliyorsunuz ki kaynak benim saçlarım. O saçlarımı ben boyarsam biter. Hepsini böyle kökünden kesmek zorunda kalırım arkadaşlar. Bunu da istemiyorum tabii ki de. Ve dalgalı. Dalgalı olursa ben bebeğime de yaparım, kendime de yaparım, maşa yapabilirim arkadaşlar. Küt kesim. Kesemem ki saçımı. Küt kesim çıkmasın lütfen ne olur. Kesemem. Örgü, topuz. Tamam. Bana buradan hangisinin gelmesini istiyorsunuz diye sorarsanız ben örgü istiyorum arkadaşlar.
Çünkü saçın da şu anda örgü var.
Evet.
Yani bu kadar basit bir seçim olamaz. Hadi bakalım kaç gelecek.
Bak Buse'cim, saçımla döverim seni bak. Bunu da yeni fark ettim.
Oho ses. <laughs> Hadi.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım hangisi gelecek.
Çok heyecanlıyım, ne olur. Örgü. Örgü. Kaçmış örgü? dört, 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 dört.
Hayır hayır bir dakika. Renkli boya. Bir, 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 bir. Bir, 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 bir.
Göremiyorum ki Buse.
Ya görme zaten, seçer misin? Seçer misin? Hayır. Seçer ama bakıyorsun içine ne yazdığına.
E, tamam bunu aldım, tamam. Ne olur sanki örgü çıksaydı.
Belki çıkar, Allah Allah.
üç. üç ne?
Ha ha ha! Küt kesim. Hem bebeğinin saçından alacaksın hem kendi saçından alacaksın. Çok heyecanla bekliyorum Gül abla. Heyecanla bekliyorum.
Şimdi sırada kombin bir var.
Woo!
Yani üst olabilir mi Buse'cim?
Evet olabilir.
Evet.
Çünkü strapless, uzun kollu, kısa kollu, abiye elbise ve spor var.
Bana buradan çıkmasını istediğim hepsi olabilir.
Abiye elbise çıksın istiyorum. <laughs> Seni, seni abiye elbise içinde, hayır strapless içinde görmek istiyorum seni Gül abla.
Hayır, hayır Buse'cim, hayır.
Gül abla heyecanla bekliyorum.
Hayır hayır, spor çıksın arkadaşlar. Bakın ben her zaman olduğu gibi böyle bakın sporum spor.
Hayır spor çıkmasın sakın.
Beş hayır, beş hayır. Evet, ben bir istiyorum. Bir, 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 bir.
Ben beş istiyorum. Beş, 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 beş.
Seç, seç, seç. Evet bakalım. Uh, bu sefer fazla incelemedi arkadaşlar. İyi bir şey. Hadi bakalım.
Ben bakamayacağım.
Dört. Abi elbise.
Ne?
<laughs> Abiye, abiye giyeceğiz. Elbise, elbise. Arkadaşlar beş tane burada seçenek var. Bir tanesi elbise. Ve Gül abla da elbiseyi buldu. Bakalım altta ne bulacaksın?
Evet, bir önce abiyemizi bir seçelim. Şimdi abiye olursa bu seçim alt derken abiyenin altına giyebiliriz.
Hmm. Ee, tight giyebilirsin abiyenin altına.
Çorap giyebiliriz. Çorap giye. Ay nasıl güzel bir çorapmış bu. Neyse ben altımı şimdiden seçmiş olabilir miyim?
Hayır. Bakalım ne gelecek? Belki şort gelecek. Belki Hayır.
Abiye. Bunu abiyeden sayar mısın? Abiyeden sayar mısın? Bak, aa, bakar mısın?
Hayır. Ya abiye elbise yazıyor. Görmüyor musun? Gül abla elbise seçeceksin.
Pardon, pardon. Elbise. Abiye elbise olabilir mi?
Hayır Gül abla elbise dedim.
Tamam. Bir.
Abiye o.
Birkaç da.
Ay, abiye.
İki. İki. Üç.
Bak bak şurada, şurada altın rengi var.
Dört. Tamam, seçilmiştir arkadaşlar.
Tamam. Bunu mu seçiyorsun?
Evet evet, abiye mi?
Tamam.
Abiye.
Yani bilmiyorum başka uzun upuzun. Bak şu mesela bir abiye elbise. Of şundan olsa.
Güzel mi olur?
Şundanın olsa of.
Bu olsa beni seçer misin? Beni seçer misin bu olsa?
Hayır.
O zaman ben bunu seçiyorum. Çünkü çok güzel, evet.
Tamam. O zaman toplayabilirsin. Elbisemiz seçilmiştir. Elbisemizi şöyle bebeğimizin boş koltuğuna alalım. Ve alta geçtik.
Alt derken Buse'cim hiç alta ihtiyacım yok biliyor musun aslında?
Evet yok.
Ama ben yine bir çorap seçebilirim.
Ben lütfen etek gelmesini istiyorum. Ya da eşofman gelmesini istiyorum.
Ne gelirsem olacak.
Evet.
Ay ne gelirse bir de giymek zorundayım öyle mi?
Eşofman, eşofman. Kendin de giyeceksin, bebeğe de giydireceksin. Evet Gül abla.
Bunu seçmesek olmaz mı?
Olmaz.
Bunu atalım bu seçim.
Gül abla hadi.
Gittim.
Seç. Evet. Beş, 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 beş.
Eşofman mı? Abiye eşofman. Bir. Şort mu? Oh ne güzel oldu.
Aa, zaten ya kısa bir şey ya.
Huu, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Of ya.
Şortmuş, süper. Şort.
Hadi gelin şimdi buradan şort alalım.
Buldum, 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 buldum.
Aa, buldu bile.
Tamam. Zaten bu seçim.
Daha kısa şortlar vardı ama onu seçti. Onu seçti. Gözükürse benden değil. Elbisenin altından gözükürse benden değil. O zaman sıra ayakkabıda. Hadi bakalım.
Ya çizme gelmesi ne olur?
Dur bir dur bir bekle. İnceleyemedik ya. Ben terlik gelmesini istiyorum. Terlik, terlik, terlik.
Çizme gelebilirmiş, pardon. Çünkü elbisem kısa olduğu için çizme gelebilir.
Evet, evet. Terlik istiyorum. Hadi beş. Ay lütfen artık beş gelsin. beşe de komik şeyler yazmıştık Gül abla. Hadi gel. beş, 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 beş. Seç. Bakmadan seç. Karıştır. Ya Gül abla bakma ya. Bakma. At eline. At elini seç bir tane. Tamam. Hadi bakalım. beş, beş ve dört. Spor ayakkabı.
Yani dört. Aa, çizme seçtim zannediyorum.
Abiyenin altına spor ayakkabı bayağı iyi olacak yalnız.
Olsun bu seçim. Gelinler bile artık spor ayakkabı giyiyorlar gelinliklerin altına.
Ama uzun gelinlik olduğu için gözükmüyor Gül abla. Senin buradan şimdi bir spor ayakkabı seçmen gerekiyor. Ben de sana yardım edeyim. Ben şu spor ayakkabıyı, ben şu spor ayakkabıyı, berbat spor ayakkabıyı çok istiyorum.
Topuklu bir spor ayakkabı var mı? Topuklu. O top, o spor ayakkabı olabilir mi sence?
<laughs> Hmm.
Bu, bu şey bu. Ee, bir dakika, bu spor ayakkabı değil.
Tamam, senin giyebileceğin tek spor ayakkabı bu. Çünkü bu topuklu.
Ne bu?
Bak bu topuklu spor ayakkabı.
Sandalet bu se.
Onun tekini de bulalım sana. Al. Bu da top. Aa, bu.
Oo.
Oo.
Ama bende yok. Sorun o.
Evet.
Sorun o ki bende yok.
Sen spor ayakkabı giyeceksin Gül abla. O bebeğin ayağı topuklu olduğu için topuklu spor ayakkabı giydiriyoruz. Ve son olarak yamuk aksesuar diyebilir miyiz? Yamuk. <laughs> Yamuk takmışsın Gül abla ya.
Evet. Şimdi bu kombinin üzerine en iyi ne olur arkadaşlar?
Gözlük.
Bence bu kombinin üzerine şapka çok komik olur.
Çanta. Minnoş bir çanta.
Şapka istiyorum. Şapka, şapka, şapka. Hadi bakalım.
Beş hiç gelmedi.
Evet.
Hadi sen seç.
beş, beş, beş.
Gel bakalım Asya'cığım, şimdi sana ne çıkacak?
beş.
Kombinini ya çok güzel yapacak.
beş.
Çünkü spor ayakkabıdan ben umutluyum.
beş.
Çünkü spor ayakkabı, ayakkabılarımız çok güzel seç.
Aç hadi. Aç hadi. Ya aç, buraya koydum her şeyi.
Ayakkabılarımız nerede?
Hadi beş. beş.
Ya çok güzel olacak ya da berbat olacak.
beş. Oh, sonunda beş şapka geldi.
Ne bu? Şapka.
Ya tamam, bu kadar da korkunç değil arkadaşlar. Çünkü bakın bir şapkamız var. İki şapkamız var.
Tabii ki bu. Tabii ki bu.
Ya başka da şapkamız e, şu var.
Wow.
Bak bak siyah, bu da güzel Gül abla. Veya
Elbisemizin üzerine sence hangisi olur? Bence bu olur. Ben seçtim bile. Seçtim. Bitti.
ya güzel bir şey seçtin ama kötü bir şey olsun istiyordum.
Bitti.
Neyse, sen bu şapkadan acaba kendini bulabilecek misin? Sen ona bak. En azından bunlardan bulabilirdin. Hey gidi Gül abla. O zaman şimdi bebeğimizin saçını kesiyoruz.
Önce yıkıyoruz. Barbie'yi güvenli bir şekilde koltuğuna oturtturalım. Saçına yavaş yavaş su dökelim. Kuru saçlarını önce bir ıslatalım. Ay Barbie saçı ne kadar kirliymiş bebeğim. Sonra saçımıza biraz şampuan ekleyelim. Yani dökelim. Sanki yemek yapıyoruz da ekliyoruz.
Bir dakika bir dakika. Biraz derken <laughs> saçın üç katı.
Ama çok kirli Buse, çok kirli. Aylardır yıkanmış. Galiba Survivor parkurunda falan da görmüştüm ben Barbie en son. Bir Survivor'a katılmıştı.
Olabilir, olabilir.
O yüzden aa, saçlarını da boyamış orada galiba, çiçekler falan buldu Buse'cim. Çiçeklerle saçını boyadı. Bir yandan da Instagram görüntüsü çekiyorum arkadaşlar. Beni Instagram'dan hala takip etmiyor musunuz yoksa? Ya onu bırakın da arkadaşlar. Bence mutlaka YouTuBarbie kanalına abone olmalısınız. Şimdi durulayalım. Şimdi saç kremi döküyorum. Ve saçlarını iyice ovalıyorum. Kesim öncesi bu çok önemli arkadaşlar. Yumuşak saçı kesmek her zaman daha kolay olur. Kremlediğim saçı da duruluyorum. Evet Barbie'cim, saçın tertemiz oldu. Saçını havluya saralım. Şimdi kesime hazırsın. Saçını önce kurulayalım. Ama makineyle kurutmayacağım. Havlu kuruluğu benim için iyidir. Saçının nemini aldım. Güneşte ışıl ışıl oldu saçların Barbie. Önce tarayalım.
Evet, şimdi kesim zamanı. Saçı kesime hazırladım. Saçın küt boyuna karar veremiyorum. Çok kısaltmayacağım. Çünkü kendi saçımı da keseceğim için. Yani arkadaşlar lütfen beni azat edin. Gül abla saçını kesme deyin lütfen.
Yok öyle bir şey. Hayır, keseceksin. Bebeğin saçını ne kadar kesiyorsan kendi saçını da o kadar. Aynı saç farkındaysan aynı boyuttasınız şu anda.
Aynı boyuttayız. Ben şimdi bu da küt sayılır bu saçım. Şöyle yapacağım.
Hayır, küt sayılmaz. Onun nesi küt ya?
Bu.
Küt bak, yüksek bak sen çık yukarı, çık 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 çık.
Böyle. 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 Nasıl yani?
Biraz daha çık çık.
Küt işte bu saçım. Bak omuzlarımda işte.
Hayır, omuzdan biraz daha yukarıda olmalı.
Demek ki hakkı buymuş bu saçım.
Omuzdan biraz daha yukarıda olmalı.
Hakkı buymuş.
Evet.
Evet. Oldu mu Buse istediğin?
Oldu.
Oldu mu Buse? Nasıl kıyacaksın peki sen bana? Benim saçlarıma nasıl kıyacaksın Buse?
Yapacak bir şey yok. Eski haline döneceksin geri.
Çok kısa oldu Buse. Gördün mü bak.
Küt için bunları daha da kısa kesmen lazım ki böyle bir ahenk ile çıksın. Küt olsun yani.
Gayet ahenkli olacak Buse.
Bu nasıl bir kesme? Kuaförler ağlıyor şu anda ya.
Bu profesyonel Buse'cim. Ben bunun eğitimini aldım.
Ne?
Evet. Küt saç kesmek bir sanattır. Çok dikkat ister.
Tamam. Kes, kes.
Matematiksel ve görsel hafıza ister.
Tamam. Şimdi bir keselim onu. Ee, tamam.
Birazcık öne doğru uzun istiyorum.
Şimdi bekle. Şimdi dokunma, dokunma, dokunma.
Evet.
Dur, dur, dur. Şöyle bir bebeğin saçını düzeltelim.
<laughs> Düzeltelim.
Ve şöyle bir bakalım. Düz mü?
Düz. Hepsi aynı boyda. Şimdi saçımızı kurutalım. Ya arkadaşlar çok güzel olacak.
<laughs> Sesi kesildi Gül abla. Sesi kesildi bakıyorum da.
<laughs> Our Generation bebeklerimin e, kurutma makinesi arkadaşlar. Barbie'lerim de bazen kullanıyor.
Ben böyle bir kurutma makinesi görsem ödüm kopar. Kafamdan daha büyük. Tamam, sakin. Asya, Asya dön de önünü görelim mi? Bakalım önden nasıl? Abi bir şey diyeceğim. Çok tarz oldun Asya.
Bence de çok güzel oldu arkadaşlar. Ve asla bakın arkası tam şurası kısa ve kenarlara doğru uzayan bir model oldu bebeğim.
Uzuyor.
Demiştim sana bunun eğitimi için ben yıllarımı verdim.
Wow.
Giyinmeye paçalı donumuzla başlıyoruz.
Paçalı don mu? Şort diyebilir miyiz?
Elbise altına giyince paçalı don oluyor Buse'cim o.
Paça ne ya? Paçalı don.
Paça.
<laughs>
<laughs> Öyle Buse'cim.
Bu bir donmuş ve paça mı eklemişler buna sonra?
<laughs> Buse'cim sen paçalı tavuk biliyor musun?
Paçasız don. <laughs> Paçalı tavuk, evet ya. Ne alaka paçalı don ya? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi sıra elbisede, bakalım paçalı don gözükecek mi gözükmeyecek mi çok merak ediyorum. Wow. Neden içindekini çıkarmadın Gül abla?
Çünkü o pembe olduğu için.
O ne ya? Çok kötü.
Hayır çok güzel bence.
Çok kötü.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Çok kötü. Çok kötü.
Onun eğitimini aldım ben.
Tamam. <laughs> Aman ne bitmez eğitimmiş bu. Şimdi sıra ayakkabılarda.
Wow, çok güzel oldu ya.
Çok mutluyum arkadaşlarım, çok mutluyum. İyi ki YouTuBarbie kanalını görmüşüm. Tekrar Barbie bebeklerime kavuşmuşum arkadaşlar. İşte şahane bir prenses haline geldi. Harika bir kombin oldu arkadaşlar. Bu sene yapmış olduğum kombin challenge'ların hepsini atın çöpe. Bundan sonra böyle kombinler yapalım.
Bir şey diyeceğim, bu cidden efsane bir kombin oldu. Tek beğenmediğim yanı o kadar saçını kestik ama sonra şapka taktık. Şapka saçın önüne geçtiğini düşünüyorum.
Her zaman kafamızda şapka olmak zorunda değil Buse.
Ama şimdi o kadar heyecanlıyım ki ne için? Senin saçlarını küt kesmek için. O zaman şimdi aynı kombini Gül abla'da görüyoruz. Evet, şimdi sıra sende Gül abla. Şimdi saçını şöyle açalım.
Tamam bir dakika, saç en son Buse'cim.
Hayır ama önce onun saçını kestik. Şöyle şuradan keselim diyorum. Ne diyorsunuz? Şu, ben şunu kesiyorum Gül abla.
Hayır, hayır diyorum. Hayır, hayır dediniz ya. Arkadaşlar yazın çabuk çabuk yorumlara yazın. Hayır dediniz değil mi? İşte geldiğim dağınık dolabımın önüne. Bence siz arkanızı dönün arkadaşlar. Şimdi dolabımı görürseniz.
Ama neden saçını kesmedik?
Dur saçım birazdan kombinimi bulayım Buse'cim. Önce kombin. Ah, o kadar dağınık değilmiş dolabım arkadaşlar. Bakalım elbise. Dolabım burası benim. Şunu ne dersiniz?
Hayır.
Ee, buldum.
Bir kere kısa kollu olmalı.
Buldum. Ne?
Kısa kollu olmalı.
Aa, doğru ya. Buldum Buse'cim.
Çok uzun, çok uzun.
Woohoo! Ama altın işte.
Çok uzun.
Altın mı altın Buse. Bence bu.
Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun tam e, transparan yerinden makasla kesersen olur.
Hayır. Tülü yok onun bir kere. Bence bu olur ama.
Onun tülü nerede pardon?
Böyle bir tül giyeceğim üzerine.
Wow.
Evet, ayakkabı ve şapka kombinimle harika olacağım. Tadam. Oldu mu olmadı mı? Çabuk söyleyin Buse.
<gasps> What?
Oldu mu olmadı mı?
Spor ayakkabı, tüllü bir elbise. Aslında iki çeşit şeyi birleştirdin ama yani neyse. Bir şey diyeceğim, hayır olmadı.
Neden?
Neden olmadı biliyor musun?
Neden?
Nedeni söyleyeyim mi sana?
Tek kolu yok.
Hayır, bebeğini kaldırsana. Eteğini kaldır bebeğin.
Aa.
Bebeğinin eteğini kaldır. Şort var.
Tamam da ben de ben giydim ama gösteremem Buse'cim, kaldıramam. İşte böyle bu kadar. Bu da benim şortum olsun. <laughs> Buse'cim bende hile olmaz.
Gül abla şort.
Şort, şort, şort.
Şort giyer misin?
Ortasını dikersem şort olur. <laughs> Ya şort işte bu.
Ya şort giyer misin?
Bu şort işte Buse.
Diskalifiye.
Tamam bak, bunun altında bir şey var mı? Var. Bunun altında bir şey var mı? Var.
Tamam.
Diskalifiye falan değilim.
Tamam, madem şorttan diskalifiye değil, o zaman saçtan diskalifiye.
Var mı? Var işte. Ah unuttum. Hayır hayır değilim. Değilim. Keseceğim hemen saçlarımı eklerim. Asla diskalifiye olmayı e, göze alamam arkadaşlar.
Aa, ne yaptın Gül abla kendine? Daha yeni uzatmıştın o saçları.
Diskalifiye olmayı asla göz önünde bu alamazdım.
Diskalifiye.
Hayır, kötü mü kötü Buse'cim.
Diskalifiye.
Kötü göründü göründü mü görünmedi mi?
Gül abla.
Göründüm işte. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, videosunu kaydını göndermeden önce size önemli bir haberim var. YouTuBarbie kanalında harika bir çekiliş var. Barbie Rüya Dolabı arkadaşlar. Linkini açıklamalar bölümüne bırakmış olacağım ve lütfen siz de tıklayıp hemen gidip çekilişe katılın. Çok kısa bir süre kaldı katılım için. Koşullarını yerine getirin ve çekilişe katılma hakkı kazanın arkadaşlarım. Bu arada aramızda kalsın, ben de katılacağım. Gitmişken de YouTuBarbie kanalına abone olun arkadaşlarım. Laf aramızda ben de abone olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Kombinimi değerlendirin ve oyun oynayın. Çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.